Vatandaşlar iki ateş arasında kaldı. Biri çocuk, üç kişi öldü, iki şehit var. Bilim dünyasına damga vuran Türk denmiş dünyanın etkin bilim dergilerinden Popular Science, yılın en başarılı on genç bilim insanı listesinde Boston Üniversitesi öğretim üyesi Hatice Altuğ'a da yer verdi. Altuğ bu listeye nanoteknolojiyle geliştirdiği bir cihaz sayesinde girdi. Bu cihaz vücutta hastalık taşıyan virüsleri tespit edebiliyor. Altuğ daha önce de lazerin hızını yüz kat artırmayı başararak Nature Physics dergisine kapak olmuştu. Vecdet Fadıl yine sahnede. Geçmişte otomotiv ve inşaat şirketleri kurup halktan topladığı milyonları batıran Fadıl Akgündüz yeni bir projeyle ortaya çıktı. Dün özel uçakla Siirt'e gidip V I P'den geçen Akgündüz, kente dev bir otomobil fabrikası kuracağını müjdeledi. Ardından hızını alamayıp bin dokuz yüz doksan dokuzda dizayn ettiği otomotiv prototipini başta Mercedes olmak üzere birçok firmanın kopyaladığını iddia etti. Şimdi Gazze yok. Başbakan Erdoğan'ın gezisinde bu sefer e, Gazze'ye gidemeyeceği yer alıyor.